Koskoca kampın geldik. Bugün 7. günde arkadaşlar. Nasıl geçtiğini ben anlamadım. Galiba son 2 haftamız kaldı. Çok güzel gidiyoruz. Bugün anlatım biçimlerini işleyeceğiz. Öyküleyici anlatım, betimleyici anlatım, açıklayıcı anlatım, tartışmacı anlatım. Çok güzel tekniklerle gelecek. Bir de derse başlamadan önce şu ayrıntıyı da size göstermek isterim ki saat 2'yi 10 geçiyor. Şöyle de bakın, 23 Ekim Pazar. Şöyle yaklaştırıyorum. Saat 2'yi 10 geçe ben bu videoyu çekiyorsam bence siz de ben videoyu attığım anda izlemiş olmalısınız ki bundan önce de yaklaşık böyle bir 3 saattir video çekiyorum saat 11'den beri. Dolayısıyla videoyu beğenmeyi unutmazsanız, arkadaşlarınıza göndermeyi unutmazsanız ve alta da güzel bir yorum yazmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. O zaman hazırsanız efsane bir ders sizi bekliyor. Evet arkadaşlar, anlatım biçimleri bizim için çok önemli. Peki neden hocam? Çünkü hemen her sene bir soru geliyor. Şıkta da olsa geliyor. Burada ben böyle kendi kullandığım teknikleri sizinle paylaşıyorum. Ben soruyu çözerken neye dikkat ediyorum? Siz de buna dikkat edince zaten olay çözülüyor arkadaşlar. Öyküleyici anlatım bir diğer adıyla hikaye edici anlatım. Adı üstünde hikaye etmesi gerekir. Peki siz bir hikaye okuduğunuzda o hikayenin içinde ne olur? Olay olur mu? Olur. Olay olmazsa olmaz zaten. Kişi olur mu? Olur. Mekan olur mu? Olur. O zaman bunları gördüğünüz zaman öyküleyici anlatımı görmüş oluyorsunuz. Aslında mutlaka bir kişimiz var, değil mi? Ve o kişi etrafında dönen olaylar var. Bunu gördüğümde öyküleyici anlatım. Öğrenciler genellikle öyküleyici anlatımla betimleyici anlatım karıştırıyorlar. Temel fark nedir hocam? Arkadaşlar, betimlemede olay yok ki. Betimleme diğer adı tasvir etme. Kelimelerle resim çiziyorsunuz. Herhangi bir olaya ihtiyacınız yok burada. Burada herhangi yazmışım zaten. Anlatılanlar adeta gözümüzde canlanmak zorunda. Betimleme, mesela bir kişiyi tasvir edersiniz. İşte kapıyı açan kız uzun boylu, sarı saçlı, mavi gözlüydü falan. Gözümde resmettim. Ya da işte sonbahar mevsiminde ağaçlardan yapraklar dökülürken benim de içimden hüzün dökülürdü. Yapraklar sarı sarı yerlerdeydi falan. Yani bu tarz böyle gözümde canlanacak bir şeye ihtiyacım var. Ama olay yok. Kişi olabilir mi? Olabilir ama o kişi etrafında dönen bir olay yoksa da zaten buna betimleme diyorum. Diğer bir ismi tasvir edici anlatım. Peki tartışmacı anlatım nedir? Okuyorsunuz ya metni, sizinle konuşurcasına bir hava sergileyecek, sizin fikrinizi değiştirmeye çalışacak, İçinde soru işaretleri fazlasıyla yer alacak arkadaşlar. Bu çok önemli. Sizin fikrinizi değiştirmeye çalışacak. Bunun için ortaya argümanlar atabilir.
Birilerinin eserlerini verebilir, birilerini konuşturabilir. Yani doğrudan anlatımı falan da kullanabilir. Ama yeter ki sizin fikrinizi değiştirmeye çalışsın, içinde böyle soru işaretleri fazlasıyla geçsin ve sizinle konuşurmuşçasına bir hava sergilesin diyoruz tartışmacı anlatımda. Peki açıklayıcı anlatım. Burada artık bilgi verme esastır. Herhangi bir konuda bilgi veriyorum. Size makaleyi tanıtıyorum, denemeyi tanıtıyorum ya da ikisi arasında bir mukayese yapıyorum. Bu böyle bir metinde tartışmacı anlatım görürsünüz. Tanımlamalarda olabilir içerisinde ve doğrudan anlatım hakim olabilir arkadaşlar. Hani şurada doğrudan dediniz hocam, arasındaki fark nedir? Burada fikrimi değiştirmeye çalışıyor. İçinde soru işaretleri var ama burada böyle bir şey yok. Geldim mizahi anlatıma. Çok basit. Yani mizah nedir? Güldürüdür. O zaman güldürü varsa mizahi anlatım vardır arkadaşlar. Bazen güldürürken de düşündürebiliyor. Özellikle o meddahların yaptığı, değil mi? Meddahlar da onu yapıyor ya, edebiyata geçince konuşacağız. Bunu yapıyor arkadaşlar. Fantastik anlatıma geldiğimde günlük hayatta görmediğim kavramlar görüyorum. Zümrüt anka kuşunu görüyorum. Kaf Dağı'nı görüyorum. Cinleri, perileri görüyorum. Devleri görüyorum. Bunları gördüğümde bu da fantastik anlatım. Şimdi bu tarz bir soruda, yani bu kalıpta sorunun tamamını okumaya gerek yoktur desem size. Burada yok. Niye peki? Arkadaşlar burada çünkü ilk 2-3 cümlede anlıyorsunuz. Mesela bir öyküleyici anlatımın içerisinde sayısal veriler olmaz. Sayısal veri nerede olur? Artık açıklayıcı anlatımda olur. Ya da bir öyküleyici anlatımın içinde tanım olmaz. Bir tanım gördün ya, eliyorsun direkt. Ya da bir betimleyici anlatımın içinde tanım yoktur. Doğrudan anlatım yoktur. Ya da yine bir fantastik anlatımın içinde soru işaretleri yoktur. Yine bir betimleyici anlatımın içinde soru işaretleri yoktur. Sizin fikrinizi değiştirmeye çalışmaz. Yani ilk 3 cümlede, yani şu kadar bir paragraf düşünün. İlk 3 cümlede zaten bu olayı çözüyorsunuz. Tamam mı? Sadece bunlara dikkat etmek bile direkt soruyu çözdürüyor. Şu noktalar benim için çok önemli. Can alıcı noktalar. Bunları bildikten sonra zaten o bir soru cepte, zaten bir tane geliyor ama bazen şıklarda karışık da gelebiliyor ama her sene mutlaka geliyor. Onu söylemek isterim. Evet, kısa bir derste, çok uzun değil ama o nokta atışlarımız çok kıymetli. Bunları bildikten sonra zaten sorular size artık çok kolay gelecek arkadaşlar. Evet, sizin farklı teknikleriniz varsa onları da yazarsanız biliyorsunuz ki bütün yorumlarınızı okuyorum. Bunun dışında benden ne istiyorsunuz? Hangi kampları istiyorsunuz? Biliyorsunuz ki bu kampı da böyle bir götürdük. 7 videomuz bitti. Geriye 2 haftamız kaldı. Onu da bitirdikten sonra yeni kamplar gelsin sizin istekleriniz doğrultusunda. O halde bir sonraki derste görüşünceye dek unutmayın ki kalbim sizinle, güç daima bizimle.